Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ne diyelim, nasıl anlatalım? Tam bir peygamber aşığı, Kur'an aşığı, Estaizu billah ve elleyse lil insani illa ma sa'a. Sinevizyonu dinlerken bu ayeti kerime aklıma geldi. İnsana ancak ve ancak çalıştığının karşılığı vardır. Ve enne sa'yehu sevfe yura. Ve çalıştığının karşılığını mutlaka görecektir. Allah Resulü Efendimiz Kur'an'da üsvetün hasene, en güzel örnek olarak tanımlanıyor Rabbi tarafından, Rabbimiz tarafından. Peygamber aşığı insanlar da hep en güzel, en iyi olmaya çalışmışlar. Ahmet Ziylan amcamızın Kur'an aşığı olduğuna, peygamber aşığı olduğuna buradaki herkes şahit. İlim, irfan, bilgi, hikmet deyince adeta coşardı. Cenab-ı Hak onu örnek almayı hepimize nasip eylesin. Hepimiz onu hayırla yad ediyoruz. Rabbim ruhunu şad eylesin. Hep birlikte şimdi el açıp onun için dua edelim. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Mahşer günü Resul-i Ekrem Efendimizin Livaül Hamd isimli sancağı altında haşr-ı cem eyle Allah'ım. Onu ve bizleri Peygamber Efendimiz'e komşu eyle Allah'ım. Sıddıklarla, şehitlerle, peygamberlerle birlikte haşrolmamızı nasip eyle Allah'ım. Amin diyen biz mümin kullarını cennetinle, cemalinle şerefyab eyle Allah'ım. Amin diyen şuradaki kullarını umduklarına nail eyle Allah'ım. Korktuklarından emin eyle Allah'ım.
Bizleri her türlü kazalardan, belalardan, görünür görünmez hastalıklardan muhafaza eyle Allah'ım. Özellikle hepimizin, bütün insanlığın yaşadığı büyük bir bela olan salgın hastalıktan bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Bütün insanlığın üzerinden def eyle Allah'ım. Hasta olanlara şifalar nasip eyle Allah'ım. Dertli olanlara devalar nasip eyle Allah'ım. Ya Rab, şu anda bahçesinde bulunduğumuz bu Kur'an merkezini, bu ilim, irfan, bilgi, hikmet merkezini hayırlara vesile eyle Allah'ım. Hayırlı hizmetlere vesile eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, dualarımızı fetekabbeleha rabbuha bi kabulin hasenin sırrına mazhar eyle Allah'ım. Dualarımızı Kabe-i Muazzama'da ve Ravza-i Mutahhara'da yapılıp da müstecab olan duaların zümresine ilhak eyle Allah'ım. Kâffe-i ehli iman ve ehli İslam ervahı için, cümle geçmişlerimizin ruhlarının şad olması için, bilhassa Allah rızası için Ahmet Ziylan amcamızın ruhunun şad olması için, Allah rızası için El Fatiha. Sallallahu aleyhi ve sellem.